Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda konuğum Murat. Murat kendisi paramedikten hemşireliğe geçiş yaptığı için sizler de bu yıl paramedik yazıp hemşirelik kazanmak istiyorsanız aklınızda olan yirmi tane soruyu e, Murat cevaplayacak. Murat hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Öncelikle açık öğretimin paramediği var mı?
Açık öğretimin paramediği yok diye biliyorum hocam. Örgün bir eğitim çünkü açık öğretimde okunabilecek bir ders e, e, bölüm değil.
Evet, doğru. Evet, açık öğretimde paramedik yok. Peki e, paramedik okurken yaptığım stajı lisansta sayıyorlar mı D G S ile hemşireliğe geçersem? Yoksa bir daha mı staj yapmak zorundayım?
Yok hocam, öyle bir durum yok. Staj hiçbir şekilde sayılmıyor.
Saymıyorlar.
Genelde de zaten e, ufak tefek normal ortak dersler sayılıyor. Öyle staj dersleri sayılmıyor.
Peki paramedikten hemşire geçiş yapmak için illa kendi okuduğum okulla mı geçiş yapabiliyorum? Yoksa istediğim başka e, üniversitelere geçiş yapabiliyor muyum?
İstenilen e, tüm üniversiteye geçiş yapılabiliyor. Kendi üniversiten olması e, zorunlu değil. Hangi il istiyorsan, hangi üniversite istiyorsan bu fark etmiyor. Ben burası memleketimdi. Aynı ilde okudum, aynı ilde devam ettim.
Peki kaçıncı sınıftan başlatıyorlar? Kaç senede bitiyor?
Hocam yine üniversiteye göre değişiyor. Bazı üniversitelerimiz ikinci sınıftan başlatıyor, bazıları üçten başlatıyor ama şu an e, önceki röportajda da söylediğimiz gibi Sivas Cumhuriyet Üniversitesi birinci sınıftan başlatıyor.
Oo, yani sen iki yıl paramedik okuyacaksın, dört yıl hemşirelik, toplamda altı yıl e, ok- okumak gerekiyor diyorsun.
Bunun sebebi de ana dersler.
Evet.
Evet, şu an aslında çoğu üniversitede var bu durum.
Peki, evet.
Özellikle de e, internlük var dördüncü sınıfta, e, çoğu hemşirelik bölümünde. Bu bize dört yıldan önce bitirmeyi engelliyor.
Evet. Peki D G S'te kaç soru var? İlk- Yani paramedik kazan kaz, paramedik yerleşmek isteyen birisi için hani e, bunu çok merak ediyor işte. Sözel mi sayısal mı oluyor? A Y T var mı?
Şöyle elli matematik, elli Türkçe sonuç e, D G S'de sayısal e, kısım T Y T matematik gerekiyor bize.
Hı hı.
E, ortalama e, kırk net civarı en az e, net gerekiyor. Yakın dönemdeki puanlamalara bakarsak en az kırk net gerekiyor. kırk ve üstüne çıkmamız gerekiyor tabii ki. Ama en az kırk görmemiz lazım matematikte.
Hı hı. Yani sadece T Y T matematik var. İlk on konu problemler, sayısal mantık, e, T Y T A Y T geometri var diyorsun. elli sorudan kırk net yapmak lazım.
Evet.
Peki e, sözelden e, artı bir net kuralı ne oluyor?
Tabii artı bir net kuralı var. En az bir e, net yapmamız gerekiyor. Bir net yapamazsak yine puanımız hesaplanmıyor diğer sınavlarda olduğu gibi. Sözelden de en az e, bir neti oluşturmak gerekiyor. Bir netin altına düştüğü anda puanımız hesaplanmıyor.
Yani matematikten elde elli yapsan bile sözelden bir net yapamazsan puanın sıfır oluyor. Sayılmıyor.
Tabii hiçbir anlamı olmuyor o yaptığın ellide ellinin.
Peki kaç tane e, sözel soru, kaç sayısal soruya eşit?
Hocam dört sözel soru olması lazım. dört ya da beş, bir matematiğe eşit diye biliyorum.
Tabii beş tane sözel sorusu bir matematik sorusunun puanına eşit.
Evet, beş.
Peki D G S'te e, yanlış sayılarımız e, bir doğru götürüyor mu? Nasıl oluyor?
Tabii net hesaplanırken ben mesela kırk dört doğru dört yanlış yapmıştım. Ben kırk üç matematik netiyle sayısal kısmını tamamladım.
Anladım. Yani
Öbür taraf on altıya sekizde on dörtte Türkçe netim vardı.
anladım. D G S'te dört yanlış bir doğru götürdüğü için öğrenci sallamasın diyoruz. E, peki e, şöyle anlatayım. Ee, şimdi D G S sözelden on altı soru yaptım. beşe böl mesela. İşte on altı net yaptım, on beş net yaptım diyelim. beşe bölüyorsun üç net oluyor. üç net matematiğe geçiyor. Yani kırk net matematik yapan birisi aslında kırk üç netten hesaplanıyor. Bu durumda sözel çok çok önemli.
Evet.
Ee, onun dışında D G S ile lisans e, bitirdikten sonra hemşirelikten diplomada D G S mi yazıyor? Bize ekstra bir dezavantajı oluyor mu?
D G S'nin bize bir dezavantaj gibi bir durumu yok. Ee, D G S yerleştirmede D G S ile e, yerleşildiği yazıyor. Evet, diplomada da bu şekilde geçecek ama bunun bize bir dezavantajı yok. Sonuç olarak atanacağımız zaman bizim K P S S puanımıza bakılacak. Diplomadaki D G S veya Y K S ile geçmemize bakmayacak kimse.
Şöyle düzelteyim. E, diplomada D G S yazmaz ama e, Y K S ile verilen diploma aynısı verilir.
Geçişte var.
E, K P S S girişte de hiçbir fark yok. İşe girişlerde hiçbir fark yok. Aynı diploma alabiliyoruz. Peki D G S ile e, özel üniversite seçebiliyor muyuz? Hemşirelik.
D G S özel üniversite var. E, vakıf üniversitelerinde e, D G S ile geçişleri var. Oralardan da tercih verilebiliyor. Hatta ben
Kontenjan toplam. Hı hı.
o kadarı bilmiyorum kontenjan kısmını. Ben kendi sıralamamda baktığımda dört yüz yirmi sıralamada birçoğu özel vakıf üniversiteleri bu sıralamaları alıyordu. Zaten devlet üniversitesi üç bin beş bin civarı normalde sıralamalar.
Anladım. Anladım. Peki e, şu kitabı çözmeden dediğin e, bir kitap var mı sayısaldan?
E, Yektumat, önceki röportajda da dediğim gibi Yektumat'ın tüm kaynakları.
Evet. Evet. Peki D G S ile hemşire geçiş yaptığımız zaman bize K Y K kredi yurt bursu çıkıyor mu?
Ee, o K Y K kredi yurt e, kısmı herkese e, yurt genelde çıkıyor. O bir dezavantajı yok D G S ile geçişin Y K S veya D G S olması.
Hı hı.
Burs da yine e, her halükarda Y K S'den geçiş gibi başvurabiliyorsun. Çıkarsa çıkıyor kredi veya burs.
Sen alıyor musun şu an? K Y K'da kalıyor musun?
Yok, ben Sivaslıyım. Bura memleketim olduğu için yurtta kalmıyorum.
Anladım. Peki D G S her yıl girebiliyor muyuz? Ol- Olur da e, girdik kazanamadık bir daha girebiliyor muyuz?
Tabii ertesi sene de girebiliriz. Mezunsak e, her sene girebiliriz. Ama okurken mesela birinci sınıfta girdiğimizde girdiğimiz o birinci sınıftaki D G S bir işimize yaramaz.
Yani birinci sınıfta gir, birinci sınıfta girilebiliyor diyorsun ama sıralama hesaplamasına rağmen yerleşme olmuyor diyorsun.
İkiden sonra tabii mezun olamadığın için bir anlamı yok.
Peki, açıktan hemşirelik var mı?
Açıktan hemşirelik e, o da yok diye biliyorum. Sonuç olarak bu uygulamalı e, bölümler hemşirelik olsun, öncesinde bahsettiğim gibi paramedik olsun e, öğrenmeden, uygulamayı yapmadan o bölümü bitiremezsin.
Evet.
O yüzden açıktan yok diye biliyorum hemşirelik.
Peki e, evet açıktan hemşirelik yok. Okul zamanı D G S çalışabilir miyiz? İki yıllıkta yoksa illaki mezuna mı kalmak gerekiyor?
Okul zamanı da çalışabilir. Tabii mezuna kalınacak diye bir durum yok. Ben de e, okulun ikinci, ikinci sınıfın başında başlamıştım. Temelim olduğu için temel olmayanlar yine birinci sınıftan başlamalı yavaştan.
Peki e, ön lisanstaki okul derslerinin D G S puanına bir etkisi var mı?
Tabii Ö V P puanımız hesaplanıyor GANO'muzla beraber. E, bu da Ö V P puanında D G S puanımıza etkisi oluyor.
Peki çok teşekkür ediyorum. Senin Instagram'ını da aşağı bırakayım. Sana sorular olmak isteyenler sorabilir. Onun dışında izleyicilere bir hoşça kal de ben de hoşça kal diyeyim. Kapatalım.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Ee, yorumlarda özellikle soruları bekliyorum. Çünkü hani bilmediğimiz hiçbir şey yok. Ee, bu konuda gerçekten e, uzmanız. Yani istediğiniz soru varsa yorumlarda e, yazarsanız hızlı bir şekilde geri dönüş yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yorumlarda yazın. Instagram'dan bana da yazabilirsiniz. Her türlü yardımcı olmaya çalışırım ben de.
Hoşça kalın.